Herkese merhabalar.
Merhabalar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülşen. Canım sen de söyle.
Ben Mehmet.
<laughs> Isparta Yalvaç'tan selamlar, sevgiler hepinize. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı. Şimdi e, bugün nasip olursa bal hasatımızı yapmaya gidiyoruz. O e, bal hasatıyla ilgili çok sorular geliyordu yeni başlayanlardan. İşte hangi çıtaları alacağız, nasıl yapacağız, e, onlar hakkında e, çok bilgi isteyenler vardı. Bunları sizlere uygula-, uygulamalı olarak göstereceğiz. Şimdi arılığımıza doğru gidiyoruz. Orada katlı kovanlarımız vardı, e, taşıdığımız yerde. Sedir ormanlarına doğru taşımıştık arılarımızı. Arılarımız e, Yalvaç'ın Hisarardı diye e, bir yeri var. Sedir ormanlarının olduğu bölge. Oradan bal aldılar. E, kekik, geven bulabildilerse de o karışımlardan oluşan bir balımız olacak. Hep birlikte göreceğiz bakalım nasıl ballarımız. Biraz da geç kaldık biz yani. Burada sağımlar e, Haziran'ın sonu gibi başladı. yirmi dokuz otuz o civarlarda görmüştüm ben buralarda sağım yapanları. Bizim biraz geç oldu işlerimizden dolayı. Ee, geçen hafta da bizim çocuğumuzun e, karate müsabakası vardı. Kütahya Tavşanlı'ya falan gitmiştik. Biraz orada kaldık. iki üç gün öyle bir gecikme oldu. O şekilde yani. Bir de buralarda arıcılar var. Çekebilirsem onları da göstereyim ben sizlere. Çok arıcılar gelmişti e, sıcak bölgelerden. Özellikle Muğla'dan, Antalya kesiminden. Buralarda arıcılar var. Onlar da sağımlarını yaptılar. Ben geçen gün hatta arılarımızın bakımını yapmaya giderken görmüştüm, sağım yapıyorlardı. Burada bir arıcı var, şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. İki yerde arıcı var. Şöyle uzaktan çekeyim. Bu arıcı arkadaşları görmüştüm sanırım. Çadırlarını falan kurmuşlardı, sağım çadırlarını. Oldukça da fazla kovanları var. Maşallah.
Maşallah.
Maşallah yani. Herkese de hayırlı, bereketli sezonlar olsun inşallah. Tüm üreticiler emeklerinin karşılığını alır. Burada da var yani, şu şekilde kamera görüyorsa. Böyle gidiyoruz bakalım. Evet, şimdi arılığımıza geldik. Arılarımızı, ballarını almaya başladık. Bakalım nasıl alınıyor. Burada Ali abimiz var, bizim usta. O bize yardımcı oluyor. Bizim çünkü sağım kazanımız, sağım çadırımız ve malzemelerimiz yok, sağ olsun yardımcı oluyor. Şöyle mesela soruyordunuz hangi çıtaları alalım diye. Böyle sırlı çıtaları, sırlanmışları. Bunları süzdüreceğiz. Komple sırları da petek bal olarak satacağız inşallah. Biz bunları beslemeyi bir ay öncesinde bırakmıştık. Uzun zamandır beslemedik.
Bakın sırları alıyoruz şöyle. Maşallah.
Bu yavru. Onu almış.
O yavru, yavrulu.
Bu taze yumurtalar.
Onu da almıyoruz.
Evet, bunları süzdüreceğiz. Şuraları kemerli. Böyle ıslak da örtü koyuyoruz. Saldırmasınlar diye. Değil mi canım? Örtüyü saldırmasınlar diye mi koyuyoruz?
Evet, örtüyü ıslak koyuyoruz ki kokulanmasın, arılar buraya gelmesin.
Kok, kokudan. Yağmacılığı önlemek için.
Alttaki petek.
Evet. Kattaki peteğimiz. Biraz zayıf arılar bizim bu sene. Bölme yapınca biraz zayıflattık arıları işte çoğaltalım diye. Biraz arı satışımız vardı. O yüzden zayıf. Bakalım inşallah sonuç güzel olur. Hep beraber göreceğiz. Şimdi yine başka bir kovan açtık. Onun içine bakıyoruz. Şöyle alınacakları seçiyoruz. Evet, koyup kapatıyoruz.
Komple öyle değil de şöyle yandan çek. Yavrum o taraf.
Yakası boş bunun. Araya attın mı zor yapayım. Bala tut, tutulmaz. Onu örgece erittiriyor bala. Arkadaşlar bu bizim oğlan Şubat gibi olsa o zaman olur. O zaman böyle balı ne işerken yakın araya attın mı iyi olmuyor.
Hmm.
Balı kaybettiriyor, yediriyor balı.
Önceden attıydım ama kabartmamışlar tam.
İşte arkası gelmem. Evet,
Koyalım mı su?
Evet, bu şekilde çıtaları almaya devam edeceğiz.
Sonra nasıl indirdi?
Sağım aşamasından hepsini inşallah göstermeye çalışacağım sizlere.
Ben alayım.
Böyle.
Evet, getirdik. E, peteklerimizi seçtik. Sağılacakları. Burada şimdi sırlar alınıyor. Muğlalı abimizin eşi de bize yardım ediyor. Şu an sırları alıyorlar. Yenge, bir şey söylemek ister misin çocuklarına?
<laughs> Çocuklarım selam söyler.
Selam söylüyorsun. Tamam. Böyle sırlarını alıyoruz bunların. Daha sonra şu makinalarda süzdüreceğiz. Dinlenme kazanlarını dinlenecek. Ondan sonra da e, tenekeleyeceğiz şu şekilde. Bakın görüyorsunuz her taraf arılar doldu. Hava çok sıcak. Çadırın içindeyiz şu anda, sağım çadırının.
Çadırın içi kırk derece, dışarısı otuz iki derece.
Çadırın içi kırk dereceden fazladır yani.
Fazla. Arılarla dans ediyoruz.
Evet.
Evet, ucuz bağlı yok mu diye soranlar. Görün nasıl emek oluyor.
Yani gerçekten zor yani, emek işi.
Bunca arının içinde, sıcağın içinde bu işler kolay değil. Üreticilerimizi lütfen destekleyelim.
Evet. Bunları süzdürdükten sonra e, kovanlara geri koyacağız. Ne kadar çıtayı hangi kovandan aldıysak onları yazmıştık. Ben orada arılar çok saldırgandı, söylemeyi unuttum. Kaç çıta hangi kovandan aldıysak yazdık kovanların üstüne. Bu çıtaları süzdürdükten sonra kovanları geri vereceğiz.
Bu şekilde olanları böyle alıyoruz. Sırlarını alıyoruz. Bunlar sır oluyor. Açıyoruz. İçindeki ballar e, kazanda sağılırken dökülüyor.
Evet.
Onu da göstereceğiz. Tanıtalım.
Yengenin aldığını göstersen nasıl oluyor.
Evet. Yenge alıyor şöyle. Yengeler artık bu işin uzmanı. kırk yıllık, elli yıllık anadan atadan, atadan arıcı. Değil mi yenge? Siz arıcısınız yani.
Evet, evet.
Doğuştan, <laughs> doğuştan arıcı diyebiliriz yani.
Ha, dedelerden arayacağız yani.
Dedelerden arıcılar. Biz de öğreniyoruz. Allah razı olsun. Bize de çok yardım ettiler. Ee, bu ailenin e, sağım çadırını, sağım kazanını, imkanlarından biz de faydalanıyoruz. Bize de çok yardım ediyorlar. Çok sağ olsunlar. İşte, işi de bize öğretiyorlar. Sonuçta tecrübeliler yani.
Yenge sır alınacaksa al bunun içinse.
Beyazdan. Ende siyah oğlum, ende durmadık.
Olmam.
Ende siyah. Ha bak sürekli böyle hani düzgün olan onu da aşağıya alacağım. Önce böyle yapacağım, <laughs> yapacağım, ondan sonra yapacağım bunları. Bak.
Evet, iyilerini şuraya koyuyoruz. Kötü siyahları da. Siyahları çöpe gidiyor değil mi yenge? Yani
Ha,
Aşağı düşüyor,
ayırıyoruz.
onlar da mumu, şey, mumu gidiyor.
muma gidecek, eritmeye.
Ha, muma gidiyor siyahları. Aşağıya düşüyor. Şuraya şöyle koyuluyor. Bakın göstereyim ben size.
Arının hiçbir şey çöpe gitmiyor.
Ha, çöpe derken yani aşağıya gidiyor anlamında dedim ben. Evet, çöpe gitmiyor da.
Böyle kaçmış sonra.
Kötü siyahlar şöyle aşağıya düşecek. İyi beyazları da kovanın içinde biriktirip sır balı olarak tüketiyoruz. Sır balı da çok faydalı. Sabah aç karnına biz e, yedik.
Vallahi çektim.
Balları. Onları çekmedim yenge. <laughs> Sabah aç karnına sır balını bir iki kaşık tükettiğimizde mide bağırsak hastalıklarına, gastrite falan çok faydası var. Eşim yedi bu sene düzenli olarak. Çok da faydasını gördü. Değil mi canım?
Evet, ben acı biber yediğim zaman e, midem çok kötü bozuluyordu.
Evet. Evet.
E, çok şükür bu sene böyle bir sıkıntı yaşamadım yani bunu sürekli tükettiğim için.
Evet, sürekli yedi.
Midesinde acı biber yiyip de böyle mideyi bozanlar, e, bağırsaklarını bozanlar bu sır balını tüketebilirler. Çok şifalı. Balın en kıymetlisi sır balı. Bu sır balı dediğimizde bu.
Şekerli haydalı bu çiseli bal.
Şeker.
Nasıl yenge?
Şekeri haydalı.
Şekere, şeker hastalarına.
Hı hı. Şeker hastalarına mı yenge?
Aynen. Şeker düşürüyormuş bu.
Hmm.
Evet bak yeni bir özelliğini duyuyoruz sır balının. Şeker düşürüyor diyor yenge.
Bu araştırdılar. Bu yokudun yani.
Balın en kıymetlisi bu arkadaşlar. Sır balı bu işte.
Evet.
Ne oluyor sır balı? Arılar petekleri balı basıyor. Şu duvarları görüyorsunuz. Gösterebiliyor musun?
Evet, görüyorum.
Şu duvarlar sır oluyor arkadaşlar. Şunlar. Bunları böyle alıyoruz bakın. Şunlar sır. Ağzımıza sakız gibi yapışıyor ama bunları yutuyoruz. En şifalısı balın bu işte. Bunları alıyoruz. Yenge sen kalkma da sen oraya koy. Ben oraya uzanırım. Sen al.
Bak var iyi değil.
Kovayı al sen.
Tamam ben kalkarım. Ben iyi şey olduğu zaman yapacağım bunu.
Kalkma sen kalk.
Güzelmiş.
Şöyle.
Sırlarını aldığımız e, petekleri şöyle sağım kazanına yerleştiriyoruz.
Vallahi aldım la bizi saldırdılar sabah.
Altılı mıydı bu canım?
Altılı.
Altılı sağım kazanı.
Bir kapat. Döndür, kendi çekersin.
Yenge sen
Sırını aldığımız petekleri koyuyoruz şöyle makinenin içine. Bakın şu şekilde e, aşağıya süzülüyor ballar. Şöyle. Kendisi döndürüyor bu otomatik makine. Altılı. Bir taraftan da sıra almaya devam ediyoruz. Yani eşim çalışıyor. <laughs> Gene her zamanki gibi. <laughs> Yenge de, yenge de yardım ediyor sağ olsun.
Hanıma iş başında.
Ali abimiz de burada yardım ettiler bize, çok sağ olsunlar. Böyle hep birlikte yapıyoruz. Herkese, tüm üreticilere bol bereketli kazançlar olsun inşallah. Devam ediyoruz sağıma. Sağım kazanında ballarımız süzülüyor ve bu şekilde birikiyor. Biriken balları da dinlendirme kazanına alacağız şimdi. Sağım kazanından aldığımız balları da dinlendirme kazanına koyuyoruz. Hem burada posası da e, süzdürülmüş oluyor ve de bir gün burada dinleniyor. Dinlendikten sonra da tenekelere aktarma yapacağız. Hem suyu uçurulmuş olur bu şekilde. Daha sağlıklı balları elde etmiş oluruz. Evet, çok şükür bal hasatımızı bitirdik. Yani çok e, verimli video çekemedim, kusura bakmayın. Arılar biraz saldırgandı. E, çok fazla bilgi veremedim. Şimdi vermek isteyeyim hani arılarla ilgili. E, şöyle sağım yaparken hani peteklerin biraz böyle aşırı sırlı olması, üçte biri sırlı olması gerekiyor. Onu sor, sormuştunuz bana Instagram'dan. Ona dikkat edelim, üçte biri sırlı olmasına. Ayrıca sağım yaparken yağma olabiliyor, buna çok dikkat edelim. Biz dediğim gibi biraz geç kalmışız. Balı Yeme, yemek üzerelermiş. Son anda kurtardık. Çok yorulduk, çok sıcak vardı. Ee, öğle saatlerinde, ikindi saatlerinde falan. Sabah dokuz, akşam dokuza kadar çalıştık. Çok şükür Rabbim nasip etti, hasatımızı aldık. Eve doğru gidiyoruz. Canım, senin demek istediğin bir şey var mı hasatla ilgili başka?
Ee, soruyorlar kaç tane ne alalım diye.
Ha.
Mesela biz yavruları almadık. Ee, çok yavrulu, e, evet yavrulu çıtaları almadık.
Evet, yavrulu sağım.
Ee, fazla diyeceğim bir şey yok işte. Eşim dediği gibi de üçte ikisini alıyorsunuz. Yavrulu çıtaları almıyoruz.
Peki. Evet, yavrulu sağım yapmadık.
Evet.
Ee, sırlarını alıyoruz.
Yapmadık.
Ee, çevirme makinesi var. Hani hiç bilmeyenler bana soruyor bunu.
Sağım makinesi.
Sağım makinesi. Ona koyuyoruz. Sonra dinlendirme kazanına aktardık.
Evet, onları tekrar videoda göreceksiniz inşallah.
Orada e, dinlendikten sonra e, biz yarın gelip bunları tenekelere koyacağız. Yani o şekilde oluyor.
Siparişlerinizi bekliyoruz.
<laughs> İzleyenler de arıcı zaten az çok az çok e, balları vardır yani.
Çok doğal bir ballarımız var.
Evet, balımız çok güzel.
Çok güzel.
E, sedir ağırlıklı bu yöre.
Sedir balı çok güzel.
Sedir ağırlıklı bu sene ballarımız
Evet, kıpkırmızı sedir.
güzel. Allah herkesi e, nasip etsin.
Evet, sabah dokuz, akşam dokuz.
Bol bol.
Dağdan iniyoruz, daha yavaş yavaş iniyoruz.
Evet, çok yorulduk <laughs> maalesef.
Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. <laughs>
Evet, hoşça kalın. Yorulduk valla. Sesim zor çıkıyor. Isparta Yalvaç'tan selamlar, sevgiler. Herkese bol bereketli hasatlar olsun inşallah. Emekleriniz yağlı olsun derler Yalvaç usulünce. Haydi hoşça kalın.